Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Devleti Aliye'ye payitahtlık yapmış, yani Devleti Aliye'nin başkentliğini yapmış ki 88 sene başkentliğini yapmış. Edirne'den efendim Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye övündüğü Selimiye önlerinden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin mevzuu Devleti Aliye'nin 57. Şeyhülislam'ı Menteşzâde Abdürrahim Efendi'dir. Edirne demişken bu toprakları fetheden yiğitleri de hayırla kısaca bir yad edip öyle dersime başlamak isterim. 1. Murat devrinde burası fethedilir. Sırp Sındığı Savaşı efendim burası için önemli bir simge olmuştur. 1365'te burası fethedilir ve İstanbul'un fethine kadar 88 sene payitaht olarak efendim Edirne vazife yapmıştır Devleti Aliye döneminde. Hacı İlbey'i uç komutanlarımızdan, Balkanlar tarafındaki uç komutanlarımızdandır. Ruhu revnakı şad olsun bu yiğit adam kıymetli kardeşlerim. Osmanlı'ya karşı toplanan, Osmanlı'yı Balkanlardan uzaklaştırmak için toplanan ilk Haçlı Seferi, içinde Bulgarlar var, efendim Eflaklar var, Macarlar var, Sırplar var. Bunların toplandığı ordu ki 60 bin kadar o kişiye sahip. Hacı İlbey komutasında ise sadece 10 bin tane Osmanlı neferi yiğit var ve efendim 6 katı büyüklüğündeki bu orduyu bir gece tamamen bozguna kaçırıp buradan uzaklaştırmayı başarmış ve böylece Edirne'nin fethi müyesser olmuştur. Hepsinin ruhu şad olsun. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir şey ya Rabbi, 6 katı orduyu yenmiş. Kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Allah'ın izniyle nice az topluluklar var ki nice çoklara galip gelmişlerdir. İşte bu zatlarda Allah'ın izniyle böyle bir nusrete nail olmuşlar. Bu zatları hayırla yad ettikten sonra gelin beraber Abdurrahim Efendi'den hayatından kesitler sizlere sunmaya başlayalım.
Menteşzade Abdürrahim Efendi 1658-59'lu yıllarda Bursa'da doğar. Babası Bursa Mahkemesi katiplerinden efendim Mehmet Çavuşzade Kurt Mehmet Efendi'dir. Kayınpederi de efendim Kasım Subaşı Medresesi müderrislerinden Menteşzade Mahmud Efendi'dir. Bu zata damat olmuştur. Bursa'da doğup büyüyüp orada ilk tahsilini devrin ulemasından elde eder, okur. Menteşzade Abdürrahim Efendi ve 1716 yılında Edirne'deyken Dar-ı Beka'ya irtihal ederler. Şu an mihrap önünde bulunduğum Edirne'deki Selimiye Camii'nin hemen şu köşesinde kıymetli kardeşlerim 20-30 metre kadar ileride. İnşallah kapanış kısmında orada size ayrıntıları daha detaylı gösteririm. Zehrimar Camii vardır. Daha önceki Çatalcalı Ali Efendi'nin çekimini orada yapmıştık, kapanış çekimini. Çünkü o da oradan metfunlardır. Bu kıymetli zat da vefat ettiğinde Zehrimar Camii'nin avlusuna defnedilir. Lakin bu cami bugün sadece duvarları 1 metrelik yüksekliğinde ayakta kalabilmiş. Haziresindeki taşlar bakımsızlıktan perişan olmuş ve Çatalcalı Ali Efendi gibi büyük bir fetva kitabının sahibi. Bugünkü dersimizin konusu olan Menteşzade Abdürrahim Efendi gibi yine büyük bir fetva kitabının sahipleri orada metfunlardır ama maalesef 1940'lardaki arşiv resimlerinde merhum Fazıl Ayanoğlu'nun çekmiş olduğu, bugün Ankara Milli Kütüphane'de korunan arşiv resimlerinde bu zatların kabir taşlarının resimleri mevcut olduğu halde bugün maalesef yerlerinde yoklardır. Kim bilir hangi müzayede satılmış veya efendim kimsenin de günahını almayalım veya nereye gitmiştir bilemiyoruz tabi ama biliyorsunuz ülkemizde böyle şeyler sıklıkla başımıza gelen hadiselerdendir. Avrupa'nın müzelerinde ya da efendim zenginlerin evlerinde bunlar sanat eseri olarak efendim sergilenmektedir. Bizim tarihimize sahip çıkmadığımızdan maalesef böyle işler başımıza gelmektedir. Bu da işin bir acı tarafı olarak sizlere nakletmiş olayım. Bu zatın bir hususiyeti var kıymetli kardeşlerim. Devlet-i Aliye döneminde meşhur fetva kitaplarının 6 tanesinin efendim bir araya soru cevap şeklinde getirildiği bir eser vardır. Fetva Emini efendim Çeşmizade Esad Efendi Zade efendim Halis Efendi adlı bir zatın bir araya getirdiği Hulasatul Ecübe, Cevapların Özeti isimli bir kitap vardır. Bunun hakkında bir hatıramı da birazdan size nasip olursa naklederim. Bu kitapta Osmanlı'daki muteber 6 tane fetva kitabının soru cevap şeklinde birbiriyle kıyaslanması amacı güdülerek bir araya getirilmiştir. Çünkü zamanındaki fetva görevlileri bir konuda efendim o kitaplara baktığı zaman aynı mesele başka kitapta acaba nasıl fetva verilmiş diye araştırmak gerekiyor. Bir o kitaptan aynı meseleyi bulmak, bir o diğer kitaptan aynı meseleyi bulmak büyük bir emek gerektirdiğinden bu zat efendim Çeşmizade bunları bir araya getirmiş. Her fetva kitabındaki aynı meseleyi bulup özetlemiş ve bu fetva kitabına göre ne denmiş, başka fetva kitabına göre ne denmiş diye bu kitapları çok güzel özetlemiştir. Nadide bir eserdir. Ne var bu kitapta diyeceksiniz? Edirne'de daha önce çekimini yaptığımız, efendim Tunca Nehri'ne orada çekimini yaptığımız, maalesef burada askeri darbe döneminde efendim şehit edilen Seyit Feyzullah Efendi'nin Fetevai Feyziyesi var. Yine Zehrimar Cami Haziresinde efendim medfun olduğunu anlatarak çekimini yaptığımız Çatalcalı Ali Efendi fetva sahibi Fetevai Ali Efendisi var. Bugünkü dersimizin konusu olan Abdurrahim Efendi'nin fetavası var. Fetevai Abdurrahim Efendi. Ondan başka da ne var? Neticetül Fetava var. Yine Şeyhülislam Dürrüzade Mehmet Efendi'nin. Ondan başka Behcetül Fetava var. Yenişehirli Abdullah Efendi'nin, bu da Şeyhülislam. Bir de meşhur Hanefi Fakihi İbn-i Nüceym'in El Fetava ve Zeyniye Fil Fıkhil Hanefiye adlı efendim fetva kitabından yararlanarak bir araya getirilmiş Osmanlı'da çok meşhur bir eser vardır. İşte Abdurrahim Efendi'nin fetavası da onlardan biridir. Muhterem kardeşlerim, az önce size anlattığım hususta şunu ön plana çıkarmaya çalıştım. Devlet-i Aliye'nin 1,5 sene kadar Şeyhülislamlığını yapmış ve 11 bin kadar fetvası iki cilt halinde bir araya getirilmiş. Efendim Abdurrahim Efendi'nin fetva kitabının Osmanlı'da muteber sayılıp Hulasatul Ecübe adlı karşılaştırmalı, mukayeseli fetva kitapları arasındaki soru cevap yapılan eserde de yer aldığından bahsetmiştim. Ve maalesef ki bugün kabir taşının bile yerinde olmadığından dem vurmuştum ya. İşte burada size bir hatıramı nakletmek isterim hazır sırası gelmişken. Lalegül TV'nin Şeyhülislamlar dersimize ilk başlangıcı bir mukaddime olarak Lalegül TV stüdyosunda yapmıştık. Orada bu hatıramı nakletmiştim. 1,5 sene kadar geçti çekimlerimizde. Hamdolsun 57. zata geldik. Ve o hatıramı tekrar burada nakletmek isterim. Çünkü tam sırası gelen yerdeyiz.
Bu Hulasatul Ecübe adlı eser hakkında benim nacizane bir hatıram var. Onu size nakletmek istiyorum. Rahmetli Bayram hocamız efendim kendi deyimiyle Allah gani gani rahmet eylesin. Amin. Bu kitap hakkında bana bir hatırasını nakletmişti. Ben de emanet olarak sizlere burada nakletmiş olayım, aktarmış olayım. O mübarek zatın efendim kabri nur olsun, amin. Sohbetlerini ajandama böyle yazıyordum sohbet yaparken. Bazen kaçırdığım yerler olursa telefonla arayıp hocam şu zattan bahsetmiştiniz, işte şu notu vardı bunu unuttum deyip kendisine sorardım. O da kırmaz ve o şekilde naklederdi bana. Ben de ajandamdaki eksik yeri o şekilde tamamlardım. İşte sohbetlerinin birinde bu kitaptan bahsetmişti. Hulasatül Ecübe'den ve bunun içerisinde yer alan 6 tane muteber fetva kitabını da saydı. 3-4'ünü yazdım. İşte 1-2 tanesini kaçırdım. 2-3 tanesini kaçırdım. Dedim Bayram hocama sorarım. Sonra efendim pazar sohbetiydi. Pazar günü akşam olabilir. Aradım, akşama doğru olabilir, aradım. Ve efendim konuştuk, ettik, kırmadı. Onları bana tek tek saydı, notlarımı aldım ve kitabı kapatırken bana şu hatırayı nakletti kıymetli kardeşlerim. Sizlere aktarıyorum. Dedi evladım Hasan, ben o bahsettiğin Mis Hulasatul Ecübe kitabını zamanında efendim buldum. Eski kitapçıda orijinal eski asli baskısını buldum. Ve o zaman Veznecilerde imamlık yapıyorum. Evim 6. katta. Bodrum olarak kullanılan yerde orada çatı arasında bir yeri bodrum olarak kullanıyoruz. Ve 4 ton da kömür alacağım. Cebimde bir miktar para var. Onu da gelen hamallara ayırdım. Akşama ya da işte ertesi gün kömür gelecek. Benim de bel fıtığı var. Kendim taşıyacak bir halim yok. O eski kitap satan o efendim yayın evinde şeyi görünce, o kitabı görünce, Hulasatul Ecübe'yi görünce dedim ki ben bu kitabı alayım. Bir baktım cebimde hamallara vereceğim para var ya, aynı o kadar para. Ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem diye düşünürken ben yine kıyamadım. O parayı o kitapçıya verdim. Hulasatul Ecübe'yi aldım ve o hasta belimle Veznecilerdeki 6. kata 4 ton kömürü bu bayram çekti Hasan. O kitabı o şekilde aldım demişti. Biz de talebelik yıllarımızda ki hala talebeyiz de efendim o kitaptan hamdolsun alıp arkadaşlar arasında fotokopi yaptırarak birbirimize dağıtmış, o şekilde biz de satın almıştık. Abdurrahim Efendi'nin de Bayram hocamızın da ruhları şad olsun, amin.
Baş tarafta da zikrettiğimiz gibi Menteşzade Abdurrahim Efendi Bursa'da doğup büyümüş, yetişmiş bir zattır. Sonra İstanbul'a gelir. Yine devrin çeşitli ulemasının rahle-i tedrisinden geçer ve ardından da Minkarizade Yahya Efendi'den mülazemette müderris olur. Onun gözetiminde bir stajyer hoca olarak göreve başlar tabiri caiz ise. Bu arada Şeyhülislam derslerimizde Minkarizade Yahya Efendi'den mülazemetle Şeyhülislam olmuş yaklaşık belki 10 kişiyi ben saydığımı hatırlıyorum. Bu işlerde çok hizmeti sebkat etmiş bizzat onu görüyoruz. Onda ruhu şad olsun, hususiyetle ona dua etmiş olalım. Amin. Efendim, ilk olarak Tuti-i Latif Medresesi'nde müderrislik yapar. Kısaca buna değinmek isterim bir nükte olarak. Tuti Latif nedir? Neyin nesi? Bu zat bu nasıl bir isim? Bu zat Abdüllatif Efendim isminde bir kazaskerdir. İbni Kemal Paşazade'den eğitim görmüştür. Onun rahle-i tedrisinden geçmiştir. Bugün Fener'e inerken efendim Yesarizade Caddesi vardır. O cadde üzerinde bu zatın yaptırdığı medrese vardır. Bugün tabii yıkılmış, arsası boş olarak durmaktadır. O isim niye verildi? Çünkü bu zatın yaptırmış olduğu, Abdüllatif Efendi'nin yaptırmış olduğu medresenin bahçesinde meşhur hattat Yesarizade Mustafa İzzet Efendi de medfundu babasıyla beraber. Ama 1917-18 yangınlarında burası harap oldu. Sonra yol açılırken kabirlerden kemikler de nakledilemeden sadece kabir taşı Fatih Camii avlusuna nakledilmiştir. Yesarizade'nin o caddeye de o isim verilmiş ama maalesef nakli kuburu gerçekleştirilememiştir. Tuti Latif niye demişler? Bu zat şiire meraklı olan efendim bir zat imiş. Sesi de çok güzelmiş. Onun için buna Tuti Latif demişler. Yani insanın ruhunu okşayan papağan manasında çok güzel bir efendim lakap takmışlar. O zatın yaptırmış olduğu bugün yerinde yerler esen medresesi ki camisi ayaktadır Hırkayı Şerif taraflarında. Ama maalesef medresesi yıkılmıştır. Velhasılı kelam bu zat işte o Tuti Latif medresesinde müderrislik yapmış. Daha sonra İbrahim Paşa'yı Atik'te müderrislik yapmış. Ondan sonra Ümmül Veled Sade'de müderrislik yapmış. Ve Zehrimar Camii haziresinde yanına hemsaye olduğu, yanına defnedildiği Çatalcalı Ali Efendi ki ikisinin de kabir taşı yerlerinde yoktur. O zat ile arasında biraz efendim böyle limonilik olunca Çatalcalı Ali Efendi kendisini tenzil rütbe ederek Cambaziye Medresesi'ne müderris olarak göndermiştir.
Menteşzade Abdurrahim Efendi müderrisliğine devam eder. Süleyman Subaşı Medresesi'nde bir müddet müderrislik yapar. Ardından Emre Hoca Medresesi'nde, ardından Hatice Sultan Medresesi'nde vazifesini deruhte eder. Daha sonra Sahn-ı Seman'dan birinde müderris olur. Ardından Eyüp'teki Zal Mahmud Paşa Medresesi'nde müderrislik yapar. Sonra da Kanuni Sultan Süleyman Han'ın biricik hayırsever kızı Mihrimah Sultan'ın Üsküdar'da yaptırmış olduğu cami şerifinin yanındaki medresesinde müderrislik yapar. Sonra Eyüp Medresesi'nde müderrislik yapar. Bu Eyüp Sultan Camii'nin yan tarafındaymış ama maalesef yıkılmış, bir eser yoktur. Geriye kalan bir eseri yoktur. Ardından Hakaniye-i Vefa'da müderrislik yapar. Bundan da geriye bir eser kalmamıştır. Şeyh Vefa Hazretleri'nin türbesine yakın bir yerdeydi bu medresede. En son olarak da Süleymaniye Darul Hadis'inde müderrislik vazifesi yapar Menteşzade Abdurrahim Efendi rahmetullahi aleyh. Menteşzade Abdurrahim Efendi rahmetullahi aleyh müderrisliğin ardından kadılık mesleğine adım atar. İlk olarak doğduğu topraklarda Bursa'da Yenişehir efendim kadılığı yapar. O görevindeyken Mekke payesine nail olur. 1694'te şu an bulunmuş olduğumuz Edirne şehrinin kadılığını efendim üstlenir. Ardından bir müddet mazur kalır 5-6 sene kadar. Yani emekliye sevk edilir. Kendisine tabii ona göre ödemesi yapılıyor. Emekli aylığı falan veriliyor. Sonra da Üsküdar kadısı olur. 3 ay sonra Mısır kadısı olur. Sonra İstanbul payesine nail olur ve ardından da bir fiil İstanbul kadısı olur. Menteşzade Abdurrahim Efendi rahmetullahi aleyh. Ardından Devlet-i Aliye'nin hem Adalet hem Milli Eğitim Bakanlığı diyebileceğiniz Anadolu coğrafyasına, Anadolu tarafına bakan ve Rumeli tarafına bakan diye ikiye ayrılıyor. Bu devlet çok büyük olduğu için Anadolu Kazaskeri olur. Sonra da Rumeli Kazaskeri olur. Bir müddet sonra bir kere daha olur. Toplam sonra bir kere daha olur. Toplam 3 defa Rumeli Kazaskerliği yapar ama sonuncu görevindeyken 11 gün sonra efendim kendisi Hicri 1127, miladi 1715 tarihinde Şeyhülislamlık makamına oturur. 3. Ahmet devrinde efendim 1 yıl 5 ay 6 gün kadar Şeyhülislamlık vazifesini bir hakkın ifaya muvaffak olduktan sonra ömrü efendim sonuna gelir ve Hicri 1128, miladi 1716'da Pakize göçtü Müfti Abdurrahim Efendi Efendim mısrağı ile tarih düşürülen şu ibarede ki bunun da harflerinin toplamı ebced değerine göre 1128 yapmaktadır. Bu tarihte efendi vefat eder. Günlerden cumadır. Şu an sol tarafımda bulunan Selimiye Camii'nde cuma namazının ardından kılınan cenaze namazının ardından da sonrasında da şu an sadece 1 metrelik duvarlı kalıntılarını gördüğünüz Selimiye'den 30 sene kadar önce 1543'te yapılan çatısı ahşaptan olan bizim ordu serdarlarımızdan, kumandanlarımızdan efendim Zehrimar Efendi'nin yaptırmış olduğu bugün maalesef böyle harabe bir halde bulunan şu mescidin yine maalesef harabe halde bulunan haziresine defnedilir. Merhum Fazıl Ayanoğlu'nun 1937, 38, 40'lı yıllarda çekmiş olduğu resimlerde Çatalcılı Ali Efendi ile beraber bu zatın kabir taşları okunmaktadır. Ama maalesef bugün bu hazirede bu taşı o kadar arasak da zaten kaynaklar da taşın mevcut olmadığını söylüyor. Ben tek tek bütün taşlara baktım. Selimiye'nin mihrap önünde yere serili olan diğer taşlara da baktım ama maalesef bugün için taşa ulaşamadık. Taşı bu zatın yoktur. Ama metfun bulunduğu yer Zehrimar haziresidir. Ruhu revnakı şad olsun. Amin. Mezar taşındaki yazının arşiv resimlerinde gözüken halini şimdi gelin beraber okuyalım. Fazıl Ayanoğlu merhumun 40'lı yıllarda çekmiş olduğu mezar şahidesinin resminde gördüğümüz üzere Menteşzade Abdurrahim Efendi rahmetullahi aleyhin taşında şöyle yazmaktadır. El Fatiha, en başta onu nakşetmişler. Ruhuna Fatiha cümle kelimesiyle. Sonra ol fazılı mükerrem fetvayı cay idelden, o kıymetli zat ki efendim fetva makamına erişen, o makamı elde eden bu kıymetli zat iffetle i'tidalin halkı cihan beğendi. İffetli olmanı, orta yolda gitmeni bütün herkes beğendi. Arz ile geldi gitti, sadrına koydu tarih. Efendim Şeyhülislam olmasına şu şekilde tarih düşürmüştür ki Pakize göçtü Müfti Abdurrahim Efendi. Müfti Abdurrahim Efendi pakize olarak, saf ve tertemiz olarak ahirete irtihal etti denmiştir. Sonunda da sene 1128 efendim olarak vefat tarihinin nakşedildiğini görmekteyiz. Abdurrahim Efendi'nin ilmi eserleri, baş tarafta da ifade ettiğimiz üzere en önemli eseri 11 bine yakın fetvasının bir araya getirildiği Fetavai Abdurrahim Efendi adlı eseridir. Ceridetül Feraiz, miras taksimi hakkında şemalar eşliğinde yazılmış harika bir eserdir.
Kıymetli kardeşlerim, dersimin hitamında sonuna geldiğim şu demde Edirne'de hemen şu yakınlarda metfun bulunan, türbesinde metfun bulunan Gülşeni büyüklerinden Hasan Sezai Kuddise Sirruhu Hazretlerinin şu beytiyle sizlere veda etmek isterim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin toprağa basmasıyla, efendim dünyaya ayak basmasıyla göklerin ona hasret duymasını çok güzel ifade ederken şu beyti terennüm buyurmuşlardır Hasan Sezai Kuddise Sirruhu Hazretleri. Yere teşrifin şeref verdikte ey ali cenab, dedi hasret de felek ya leyteni küntü turab. Yani şöyle der, Türkçeden Türkçe'ye tercümesi şu şekildedir. Efendim, gerçi içinde kısa bir Arapça da olsa ayetten iktibastır o da. Ey yüce zat, ey yüce peygamber, şanı büyük olan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, senin yere bastığını, dünyaya geldiğini duyunca felekler, gökler dediler ki ah ne olaydı ben de toprak olaydım diyerek çok güzel ifade buyurmuşlardır. Bu nükteyi Hasan Sezai Kuddise Sirruhu Hazretleri. Dersimin sonuna geldiğim şu demde kıymetli kardeşlerim, dersimde adı geçen zevatın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.